İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda yirmi sekiz Aralık Çarşamba günü oynanacak mücadeleleri değerlendireceğiz. Fransa Ligimiz de sonunda başladı. Elimiz birazcık daha rahatlamaya başladı. Çünkü Türkiye Ligi olunca, sadece Türkiye Ligi olunca bayağı işler zor oluyor. Ona rağmen güzel işler yapmaya çalıştık. Bir de Türkiye Ligi ile ilgili bir konsept oluşturduk. Belki bilmeyenleriniz vardır. altı tane yayıncı dostumla altı Pas Plus adlı bir konseptimiz var artık. Her hafta birimizin kanalında olacağız. Sevgili dostum Atilla ile de başladık. Umarız güzel gider diyoruz. Premier Lig'de başladı mesela. O çok keyifli oldu. Premier Lig'de WhatsApp grubumuzda dehşet kazandık. WhatsApp ailemize de buradan selam olsun. Brighton'ların sıradaki golleri, Newcastle sıradaki goller. Liverpool maçında mesela büyük ekmekler yedik. Arsenal maçını maalesef takip edemedim çünkü yayındaydım. Bir de şimdi önümüzdeki hafta La Liga başlarsa iyice rahatlarız. Güzel güzel o eski konseptimizle çatır çatır paralar kazanırız. Bir de maçlara geçmeden önce çok kısa hatırlatmamız. Beğeniler bizler için çok önemli dostlar. Muhakkak o beğeni butonuna basın. Güzel de bir kupon paylaşalım. Beğeninin de kuponu gelsin. Beğenmeyen de yanlış anlasın yatsın. Şaka bir yana her zaman söylüyoruz. Tabii ki canınız sağ olsun. Beğenmeseniz de vardır bir bildiğiniz dememiz lazım aslında. O zaman da beğenmediğime basabilirsiniz mesela. Ama bu yorumlar, bu destekler bizler için çok çok önemli diyoruz ve hemen maçlarımıza geçiyoruz. Fatih Karagümrük iç sahada Trabzonspor'la karşılaşacak. Bu maçın skorunu da hatta sizlere soralım. Bilen bir dostumuza katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Skor tercihlerini yorumlara muhakkak yazın. Onlardan bir kişiyi katıl V I P'de bir ay boyunca misafir edeceğiz. Ne olur bu maçta derseniz açıkçası çok gönülsüz giriyorum bir kere. Çünkü Abdullah Avcı iyice bu sene Trabzonspor'u Başakşehir'e döndürmeye başladı. Yani o Başakşehir'in başındaki futbol vardı ya, bir golü atarsın ondan sonra yatarsın da yatarsın. Yine Fenerbahçe maçında da bunları gördük. Ha skoru alabiliyorsun tamam, zaten Başakşehir'deyken de skorları alabiliyordu. Hatta bıraktığı sene Başakşehir şampiyon olmuştu hemen arkasından. Ama bir gerçek var ki Trabzonspor'un geçen seneki Trabzonspor'la hiç alakası yok. Ev sahibine gelirsek son maçlarda kötü sonuçlar aldılar belki ama Karagümrük'ün en azından oyununu artık anlayabiliyoruz. Pirlo ben bunu istiyorum dedi oyuncularına ve oyuncular da onu uygulamaya çalışıyorlar. Tabii işin bir de gerçek tarafı var, yani real tarafı var. Her ne kadar Nwakaeme'den yoksun da olsalar Visca geldi mesela. Diğer kanatta da Trezeguet'le Trabzonspor'un gol bulma ihtimali daha fazla. Yani kadro kalitelerini tartıya koyduğumuz zaman Trabzonspor'un kadrosu ağır basıyor tabii ki. İsteyenler burada maç sonucu iki tercih yapabilirler. Ama kuponu alır mısın deseniz sistem kuponuna dahi sokmayacağım bir mücadele dostlar. Baştan söyleyeyim. Gerisi size kalmış. Ben olsam mesela burada ne yaparım? iki bir bir Trabzon galibiyetini tekten alırım, denerim, ne olacaksa olsun derim. Çünkü bu maça çok da ihtiyaç duymam. Çünkü Aristokrat Ligimiz var. Aristokrat Ligimizde Manchester City deplasmanda Leeds United'la Elland Road'da oynayacak. City cephesiyle başlayalım isterseniz. Aslında iki maç eksikleri var ama iki maçlarını tamamlasalar yine üç puan ikisinden de alsalar dahi Arsenal'la şu anda yetişemiyorlar ve üçüncü sıradalar. Önlerinde şu anda Newcastle United'da var. Tabi aralarında bir puan var. İki maçtan zaten her türlü En az bir puan. Beklentim zaten altı puan olacak Manchester City cephesinden ama Arsenal'a yetişmek bu sene gerçekten büyük mesele. Mesela Jesus yoktu dünkü maçta ama ona rağmen Arsenal özellikle üçüncü bölgede çok faydalı bir oyun. Hücum oyuncularından çok da verim aldılar. Tabii City'nin oyununu kötülemek imkansız. Talihsiz maçlarda talihsiz puanlar kaybettiler dememiz lazım aslında. Öbür taraftan baktığımız zaman da Jesse Marsch'ın Leeds'i bence ilk yarılarda özellikle çok dağınık bir futbol oynuyor. Gol de bulabiliyorlar farkındaysanız. Hani son iki maçına baktığımız zaman on dört tane gol olmuş zaten Leeds maçlarında. Keza bu maçta da beklentim aynı şekilde bol gollü bir mücadele izleriz diye düşünüyoruz dostlar. Hani bunu nasıl kullanabiliriz? İlk yarıdan bir buçuk üstü gole gidebiliriz. İlk yarı bir buçuk üstünün oranı da bir doksan dört, bunu değerlendirebiliriz. Ya da iki sıfır veya diğer skor tercihini alarak Manchester City'nin bir galibiyetine gidebiliriz ilk yarıdan. Ya da genelde baktığımız zaman değişik bir skor, sansasyonel bir skor vereyim birazcık. dört bir bir Manchester City galibiyeti, on üç doksan beş oran açılmış dostlar. İsterseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Deniyoruz, farklıları arıyoruz aslında. Yani yoksa iki sıfır City yazarsın geçersin ama beklentimiz bol gollü olduğu için bir tane de aslında Leeds tarafından beklediğimiz için dört bir skoru ben makul görüyorum burada. Olur mu? Olur diyelim. Çok kısa da sizlere WhatsApp grubumuzdan bahsedelim. Sabaha yine çok güzel kalktık. N B A kuponu vermiştik gece. Yine geldi. N B A'de güzel işler yapıyoruz. Keza Euro Ligimiz var. Euro Lig'de de büyük işler yapmaya devam ediyoruz. Canlılarda pazartesi günü paranın içinden geçtik desek yanlış olmaz. Yine ana kupon vermiştik. Yine ana kuponumuz geldi. Korner kuponu verdik bir tane. Zaten Fulham kornerini hepiniz almışsınızdır. Ben vermiştim. sekiz buçuk üstü korneri koymuştuk kuponumuza ama maalesef son korneri hakem kullandırmadığı için gelmemişti. Şöyle son bir haftada neler yaptık, kuponlar sağdan soldan aksın. Çok kısa WhatsApp'ı anlatayım ben size. Dostlar özetle şöyle bir şeyimiz var bir kere. En aşağı ay boyunca yüz kupon veriyoruz ve kupon başına herhangi bir para talep etmiyoruz. Haricen de altı yüzün üzerinde canlı tahmin paylaşıyoruz. Zaten WhatsApp'a gelen birçok dostumuz ilk bir iki günde dahi grubun parasını çıkarmış oluyor. Ama bizlerin onlara daha ziyade önerdiği bunu ay boyunca yayın, ufak ufak oynayın. Hani bin lira kasanızdan yüzde beş yüzde onlarla oynamanızı tavsiye ediyoruz diyoruz daha ziyade. Ama özellikle başarımız çok yüksek olduğu için canlılarda da dostlarımız çok fazla vuruyorlar. Mesela dün yedi yüz lirayla giren bir kardeşimiz üç bin yedi yüz otuz lira yaptım abi kasamı dedi. Yani beş katından daha fazlasını yapmış ama tavsiyemiz bu değil. Bunu şimdiden söylemiş olayım. Gelen dostlarımıza daha ziyade önerimiz gün boyunca bin lirayı iki bin liraya ulaştırmak oluyor. Güzel de işler yapıyoruz. Yani kimisi günde bin lirayı iki bin lira yapıyor. Kimisi on bin lirayı yirmi bin yapıyor. Asıl olan bizim için kaç para kazandığımız değil, kaç katı kazandığımız ya da yüzde kaç oranında kazandığımız oluyor. Tabii şu kısım yanlış anlaşılmasın. yedi yüz liraya gelen adam üç yedi yüz yapmış. Dolayısıyla siz de geleceksiniz her gün beş katını kazanacaksınız diye bir şey yok. Hiçbir vaat ortada yok zaten. Bizim söylediğimiz şey beraber kazanırız, beraber kaybederiz. Kaybetmedik mi? Kaybettiğimiz günlerde oldu ama ay boyunca baktığımız zaman son iki senedir WhatsApp grubumuzda her ay artıdayız. Bir tek sıkıntımız yer sıkıntımız dostlar. Yani çok fazla yerimiz kalmadı grubumuzda. Çünkü yetişebildiğimiz kadar, birebir ilgilenebileceğimiz kadar dostumuzu alacağız. Dünya Kupası öncesinde böyle de bir problemimiz vardı. Birçok kişiyi reddetmek zorunda kaldık. Yani gruba alamamıştık. Çünkü herkesin kasa yönetimlerinde yapmaya çalışıyoruz. Dostlarımızla birebir konuşuyoruz. Birebir her biriyle ilgilenmeye çalışıyoruz. İsteyenler beni özelden Arıyorlar. Kuponlarını soruyorlar kimi zaman, kimi zaman muhabbet için arıyorlar sadece veya herhangi bir maçı konuşmak için arıyorlar ya da yazıyorlar. Kuponlarını bana soruyorlar. Abi şundan neyi çıkarayım, neyi ekleyeyim diyorlar. Genelde ekleme kısmına karışmıyoruz ama çıkardığımız maç çok fazla oluyor. Mesela yine bir tane dostumuz Beşiktaş maçı ile ilgili bana sormuştu. Abi Beşiktaş galibiyetine yüklü gireyim mi dedi bu hafta. Ben dedim ki kardeşim takımıma maalesef güvenemiyorum ama karşılıklı golden şaşmayalım dedim. Yüklü girmesini engelledik. Aksine de karşılıklı gole sokunca ciddi anlamda dostumuza büyük bir kar ettirmiş olduk. Peki bu aileye nasıl dahil olacaksınız? Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresine ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler, altı bin küsür takipçimiz var ve sadece adminlerimizi takip ediyoruz. Bunu da neden söylüyorum? Instagram sayfamızın taklitlerini maalesef yapıyorlar. Sizlere dolandırmaya çalışıyorlar. O anlamda da dikkatli olun ya da en garanti sistem hem videomuzun açıklama kısmında, yani açıklamaya bastığınız zaman görebilirsiniz ya da sabitlediğimiz ilk yorumda WhatsApp destek hattımızın linki var. O linke de telefondan veya bilgisayardan tıkladığınız anda ekibimizden biriyle direkt olarak görüşmeye başlıyorsunuz. Oradan da ekibimiz sizlere WhatsApp'a katılım şartlarını ve ücret bilgisini aktaracaktır diyelim. Geçelim Fransa Ligi'ne. Troyes iç sahada Nantes'la karşılaşacak. Aslında bıraktığımız gibi oynarlarsa bol gollü bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyoruz ama Dünya Kupası arası tabii sıkıntılar çıkabilir. Bir de şöyle de bir şey var. Bol gollü bir mücadele bekliyoruz diyoruz ama bu takımlar aralarında oynadıkları son altı maçta hiç birbirlerine karşılıklı gol atmamışlar. Hatta şöyle de işi büyütelim. Son yedi senedir oynadıkları hiçbir maçta karşılıklı gol olmamış. Buna rağmen, bu istatistiğe rağmen bu iki takımın oynayacağı maçta biz karşılıklı gol var seçeneğine gitmeyi tercih ettik. Bunun oranı bir elli üç, isterseniz siz de değerlendirebilirsiniz. Geçelim buradan Auxerre Monaco mücadelesine. Auxerre zaten ligin zayıf takımlarından bir tanesi. Özellikle büyük takımlarla oynarken sadece kontrataklarla gol arıyorlar. Karşılarında da ön alanda üçüncü bölgede yine çok etkili isimleri olan Monaco'muz var. Ön alanda Embolo'ları var, Volland'ları var. Ben Yedder zaten değişmeli olarak geliyorlar daha ziyade Embolo'yla. Ve Golovin var. Golovin de özellikle ortaları çok etkili oluyor Monaco hücumlarında. Dolayısıyla bu maçta da Monaco'nun ön alan baskısıyla bu mücadelede Auxerre'i yenebileceğini düşünüyoruz dostlar. Maç sonucu iki tercihine gittik. Yaklaşık bir altmış iki oranı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam altmış üç veya altmış dört de olabilir. Direkt olarak maç sonucu iki. İsterseniz bunu birazcık daha arttırabilirsiniz. Auxerre'in bir tane de gol bulabileceğini düşünüyorum aslında ben. Dolayısıyla Monaco'nun da yeneceğini düşünürsek iki buçuk üstünde Monaco galibiyeti de burada tercih edilebilir. Beklentim de üç bir skor olacak. İsterseniz bunu da direkt olarak alabilirsiniz. Devam ediyoruz o zaman. Lille Clermont'la karşılaşacak. Deplasmandalar. Deplasmandaki Lille'i aslında beğenmiyoruz. Bu sene Lille'i de beğenmiyoruz ama çok zayıf bir rakiple oynadıkları için burada da birazcık zorlayalım dedik. Galibiyet olarak Lille tarafını seçtik dostlar. Burada da maç sonucu ikiye yaklaşık Monaco galibiyeti kadar oran açıyorlar. İkisini birleştirirsek en aşağı iki yetmişe yakın oran alırız. Bu da videomuzun kuponu olmuş olur dostlar. Birazcık risklidir. Yani ikisinde de deplasmana gittik. Dolayısıyla çok fazla vurmamanız lazım. Mislileri düşük tutarak bu kuponu değerlendirebilirsiniz diyoruz. Bu maçtaki skor beklentimi de sorarsanız iki sıfır net bir Lille galibiyeti bekliyoruz dostlar. Jonathan David'in ayağından da bir gol gelebilir. İsteyenler yurt dışında bunu da değerlendirebilirler Diyelim ve bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. İmkanınız varsa özellikle bu periyotta WhatsApp grubumuza bekleriz. En kötü denedim, beğenmedim, çıktım dersiniz. Kendinize çok iyi bakın. İddiaya çok fazla kendinizi kaptırmayın. O kısmı zaten biz hallediyoruz. Siz eğlenmenize bakın diyelim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.